36.000 poundluk bir eğitim, girişimciliğin master'ı mı olur, 36.000 pound ödemeye değdi mi gibi çok önemli ve büyük soruların cevaplarını bu videoda yanıtlıyoruz. Aynı zamanda hangi dersleri aldım, neler öğrendim, master işime yaradı mı, master'dan mezun olduktan 2 sene sonra bu detayları şimdi size bu videoda anlatıyorum. Ben master'ımı çok zor kazandım ve çok emek vererek kazandım yani. Ve çok da isteyerek gittim, çok da severek okudum. Şimdi öncelikle bu özetleri geçeyim. İsmim de Ceren bu arada, tanışmadıysak. Şimdi 6 zorunlu ders, 2 tane de seçmeli ders aldık biz okurken. Bir de zaten bitirme tezi kısmı vardı. Önce 6 zorunlu derste neler öğrendik, hocalarımız nasıllardı onlardan bahsedeyim. İlk dersimiz Building High Impact Founders'tı. Bu soft skill dediğimiz aslında yanlarımızı güçlendirmek için alınan bir dersti. Bana çok kolay gelmişti. Çünkü ben zaten işte psikolojiye, kişisel gelişime çok ilgi duyduğum için öğrendiğimiz çoğu şeyi biliyordum. Fakat hiçbir zaman çok bildiğini sanmamak lazım. Çünkü bu derste de şuna çok yoğunlaştık. Yani ana yoğunlaştığımız şey hep oldu. Mesela 16 Personalities.